Hani temel değerlerimiz var ya, 9 yıldır her sabah savuna geldiğimiz. Onlardan birisi nedir bana söyler misiniz? Tabii ki kadınlar, kadın erkek eşitliği ve kadınların başta siyaset olmak üzere bütün toplumsal kesimlerde yükselmesi. Başka? Engelli hakları gayet tabii. Başka? Sokak hayvanlarını korumak, çevremizi korumak. Başka? 9 yıldır her sabah savuna geldiğimiz değerlerden bir tanesini daha söyleyin. Tabii ya, köylü milletin efendisidir şiarıyla üreticinin yanında olmak.
Atatürk diyor ki köylü diyor milletin efendisi. Ama ne efendilik kaldı ne bir şey kaldı bunların sayesinde. Dilenciden de kötü olduk.
Yozgatlı çiftçi İsa Öztürk, Atatürk'ün sözünü hatırlatarak Kılıçdaroğlu'na böyle dert yandı. Borcumuz katlandı, tarlayı bıraktık, dilenciden kötü olduk dedi.
Bankalardan gelen hacizleri zaten hiç görmüyor bugünkü hükümet. Benim 150 bin lira borcum vardı, bana 500 bin lira borç çıkarıyor. Ödeyemediğimiz için de 2'ye 3'e katlanıyor.
CHP lideri Kılıçdaroğlu Yozgat'taydı, çiftçilerle buluştu. Bir sordu, bin işitti. Çiftçiler en çok borçlarından şikayetçiydi. CHP liderine muhalefetin de sık sık söylemlerinde yer verdiği 5 müteahhiti hatırlattılar, iktidara seslendiler.
5 müteahhitin borçlarını nasıl yapılandırıyorlarsa onların bir tanesinin borcuna karşılık Türkiye genelindeki çiftçinin borcunu bir müteahhite harcadıkları parayla yapılandırabilirler.
Beşli çete diyoruz. Oraya veriliyor büyük ölçüde. Üretene verilmiyor, çiftçiye verilmiyor. Bunu değiştireceğiz. Beraber değiştireceğiz.
Meclise gidiyor, randevu vermiyorlar. Eğer bize bir şikayette bulunacaklarsa, köylü olarak, çiftçi olarak bir sıkıntılarını dile getireceklerse randevu vermiyor denildi. Böyle bir saçmalık olur.
Yalnız bırakıldıklarını, seslerinin duyulmadığını dile getirdi çiftçiler. Geçinemiyoruz derken çiftçi tarlaya küstü diye de eklediler.
Bizim sorunumuz şu anda ekip biçmekten ziyade hayatta kalmak ya. Benim kendim 200 dönüm yerim var, daha bir tecik tohum atamadım tarlaya. Bu milli sorun değil mi? Bize demokrasinin kılıcını elimize alacak, sandıkta gösterecek.
Efendim hiç meraklanmayın. Az kaldı. İnşallah beraber halledeceğiz.
Esnaf ziyareti de yaptı CHP lideri. Bir restoran sahibi hem kendinin hem de vatandaşın durumunu özetledi.
Önceden müşteri hiç fiyat sormaz. Oturur yemeğini yer giderdi. Pandemiden sonra gelen insanlar paraları azaldı ki zamlardan dolayı fiyat sormaya başladı. En ucuz yemeğin ne diyor? Ben ona çok üzülüyorum. Lütfen oturup yiyin, ben ikram edeceğim diyorum. O zaman onların ezildiğini görüyorum. O da beni çok üzüyor, yaralıyor.
Evet, evet. Zamlardan siz de etkileniyorsun herhalde. Diyorsun.
Sattığımızı alamıyoruz. Mesela zeytinyağı 80 liraya satıyorduk, 92 liraya yazılıyor şimdi.
Evet. Evet.
92 liraya alıp da kaça satacağım?
Evet.
O yüzden almayı bıraktım yani.
Allah kolaylık versin. Yani bu kışın çok zor geçecek.
Sağ olun Genel Başkanım. Aynen.
Hepimiz bunu biliyoruz.
Aynen.
Ama atlatacağız inşallah, az kaldı.
İnşallah.
Vatandaş dertli. Siyasetçinin de gazetecinin de görevi o sesi duymak ve duyurmaktır efendim. Bakın, Hidayet Bilgiç Gazipaşa'dan. Yerli muz 9.9, avokado 4.95. Üre gübresi %560, DAP gübresi %460, MAP gübresi %360. Çiftçiyi harcaya harcaya bitirdiler. Benim tavsiyem desek, hadi söyleyin bana. Tarım Bakanımız duysun, hükümet duysun. Benim tavsiyem dediğiniz ne var? Çok basit. Ben bir tane söyleyeyim. Benim tavsiyem Almanlar, İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Amerikalılar, Kanadalılar kendi çiftçisine nasıl destek oluyorsa, nasıl sübvansiyon yapıyorsa bizim de bunu yapmamız gerekiyor. Benim tavsiyem budur.